Görevler çok güzel benim.
Osman seni takip ettim bu arada.
Ne fena değil. Okay.
100 sağlık yenilediğimde şey veriyor bana. Yardım kalkanı.
İmdat kalkanı mı?
Aynen.
Bende de veriyor Suat. Çok iyi.
Ben de bir tane sis bulursam 3000 coin verecek direkt.
Bende de var onlar.
Sis. Normal bir tane sise.
Evet.
Takım.
Yok artık.
Takım bir şey değil mi? Ben <laughs> havadan aşağı inerken görevim biri oluyor Allah'ım yarabbim. Bak şuna bakın ya. <laughs>
Mesafe mi senin de?
300 sağlık yerine 8x çok iyi.
İnanılmaz.
300 para kafadan 300 parayla geliyorum ya.
Ben de şeyi alacağım.
Takım.
8x alacağım.
Evet.
Sol alt tarafta bir tane buggy var. İki kişi oraya gitsin.
Tamam. Gördüm.
Ben görmedim tutmaç ne tarafta?
Ben döndüm. Beni takip et.
Ben de tutmacın yanına gidiyorum.
Aa bu da bak.
Şurada.
Osman sen buldun mu araba başka?
Hayır.
Tamam.
İleride, ileride var, ileride var.
<laughs> Bakacağım.
Osman tam gittiğin güzergahta var.
Şu an haritada
Osman gittiğin güzergahta
Bakıyorum.
en zengini benim bu arada.
var.
Benden zengin yok şu an haritada. 300 parayla indim.
Hey. Hah, Torus var burada da.
300 param var.
Sağ tarafa 3 kişi iniyor ama çok yakın değil.
Tsubasa da 1983 yapımı bu arada. Evet, Tsubasa da eski ama o kadar eski olduğunu bilmiyordum tabii ama çok eski. Tsubasa'nın oyunu vardı yani. 2000'lerin başında.
Nereye tutacağız Osman?
Aşağı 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 aşağı.
Neresi aşağı?
Ve çok yenilenen bir oyun yani. Şu oyun diyorum. Oyun gerçi de çok da yenilenen bir oyun. Yine yenilenip 2021 çıkımı ne?
Hatta
Yapım şeyi var. Çizgi filmi.
takım siz şu ikisini lootlayın.
2 numara mı?
Biz şurayı lootlayalım.
Tamam.
Berkay yetmeyebilir bize ama şey yaparız.
Biz 2 numara mı? Ha biz ileriye.
Bir ayar çekeriz aynen. Hatta takım siz direkt ikiye gidin ya aynen.
Biz burayı mı alıyoruz?
Tamam 2'ye gidiyorum. Ben de öyle.
Aa 4 4 4 4 4. Berkay devam devam.
Biz burayı alalım. Devam mı?
Yeşile, yeşile diyor.
Devam devam biz buraya.
Bize 4 dedi değil mi? Öyle anladık değil mi?
Evet.
Aynen 4 4 4 4. Ortalık çok karıştı biraz önce de. Sıkıntı yok.
Alan da yakın mı ya maşallah.
<laughs>
O ne lan? Alanı ben şimdi gördüm.
İşaret fişeği bulursanız işaret fişeğini yağmaladığımda ben yerden düşene de bir saniyede kaldırma kiti alıyorum.
Nice.
Benim 8x'im gelmedi Osman.
Saat seni bıraktım burada.
Yani onu ben bir şey yapamam buna.
Antrenman hareketleri gibi geldi.
Kardeşim bir el atsana şuna.
Ne abim?
Şunları bence.
Ne yapmam lazım?
Bilmiyorum bir şeyler yap.
Tamam.
Pıp pıp. Oy Beril direkt çanta 3 çok iyi ya.
Uf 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 uf.
Ivır zıvır ne bulursam alıyorum. Saat K98 var.
Oo, bayağıdır, bayağıdır oynamadık ya.
Berkay DBC var burada.
Oy alırım.
Alabilirsin.
Burada Dragon var Osman.
Oo, Zaklinatör'le XZR karşılaştı.
Ama ben iyiyim ya şu an.
Kar da var.
Ben iyiyim ama bana çanta lazım gerek. Mevcut baş göstermekte.
Sniper'a gelelim bakalım ya.
Burada çanta 3 var Suat. Onu al geçerken.
İşaret fişeği aldım. Onu bir sokayım.
Çanta 3 var burada geçerken alırsın Suat.
Uçak geliyor.
Ha bak hemen burada. Şey hemen soldaki hangar. Ya!
<laughs> Oh, ne lan bizim buraya düştü değil mi?
Zıt nereye atıyordu?
<laughs>
Buraya düştü. Ölüyorduk.
Tamam, bunu da alalım. Ya sırtını böyle bir yere yakınken onun şeyi tepmesiyle öldürüyor bile hatta ama yere yukarı tam sıkarken öldüreceğini düşünmüyordum. Yani 90 tam yukarı atmıyor diye biliyorum. Şöyle bir açalım. 3x.
İlk silahın var mı Suat? Yoksa burada AK var.
Avuk var. Yani.
Sen bilirsin.
Bana böyle AC M4 tarzı bir şey olursa güzel olur. Çok parçası var.
Hmm.
<clears throat>
Yok maalesef ben.
Tutmaç mini var burada. Sen bayağıdır oynamıyorsun bunu ya.
Geldim.
Oo, bak şurada işaretledim.
Alacağım.
<chuckles>
Şey bırakacağım.
Bu ne? Para.
QB'ye U bırakacağım.
Kardeş 3x de var aynı evin içinde. Şu sniper'a gideyim bakayım ben de ya.
3x'i de alırım. 3x'i de alırım.
Berkay, şu lazım mı sana?
Bu arada gitmemiz lazım Suat.
Sniper.
Çok uzağız.
Tamam, sniper'ı da alayım sonra hazırım ya.
Kim?
Tamam gidelim.
Bunların hepsi var. Aa dur.
He?
Dışarıda mıydı sniper?
Oo, şunu alırım.
Hayır hayır şeyde soldaki şu.
6x lazım mı size takım?
Büyük hangar. Değil bana değil. Oraya gir
Bana
Okay.
sol ya da sağdaydı
9 milim lazım.
Ha gördüm, gördüm, gördüm.
ya. Uy bandaj bandaj.
Takım durumunuz fena değilse gidebiliriz.
Durum feci.
Fecaat.
Berkay biz gidelim.
Hadi gidelim.
Tersten feci ama.
Gidelim. Bende 1500 coin var.
Çok iyi. Bende de 450 var.
Aa, bir saniye Berkay.
Bir de iki tane ağır zırhlı araç çekebiliyoruz o zaman.
Aa, bende hiç içecek
Evet.
Evet.
yok. Berkay içecek var mı?
Suat gel gidelim valla mahvolacağız
Aynen. Tutmaç.
Bir tane daha
vallahi.
Bir şey
Aa dur git
atabilirim istiyorsan.
markete gidip enerji de alabiliriz marketten.
git git.
Buluruz.
Suat dur git.
Arabayı çekelim mi Osman, gidelim mi?
Çözdüm.
Direkt pencereden gel buraya.
Arabayı
Ha.
O arabaya ben okeyim.
çekebiliriz. Aa, nerede araba?
Çekebiliriz.
Şu aşağıdaki şehirde hemen.
Şurada mı?
Şöyle ben marketleri
O gitmeye vazgeçtiğimiz şeyde, şehirde.
işaretleyerek şöyle yapayım. Bir marketten alışveriş yapalım ya.
Devam et.
Bir sağlık alıyoruz paramızla ya.
Biz devam edelim mi Berkay? Çok uzak ya. Çok uzak.
Tamam.
İçecek de az.
Bas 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 bas.
<clears throat> Aynen. Sarı rotasyonunda devam edebiliriz biz de.
Marketin bir işe yaradığını görmedim daha diyor. Kafka Poyraz. Kafka Poyraz izle kardeşim.
O zaman şimdi görecek gidiyoruz.
Şimdi sen stratejik bir takım izlememişsin daha önce.
<laughs>
Altı lazım değildi değil mi?
Lazım.
Bana değil.
Ya.
<laughs> Ya devam devam. 4 x'im vardı.
Yarım saat bekledim, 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 bekledim. Attım lazım dedin ya.
<laughs> Yayını 8000 bitrate'e çıkarabiliriz.
<clears throat>
Son zamanlarda böyle bir ufak droplanmalar oluyor ya, o yüzden bir şey yaptım. Tutma, şurada bir alışveriş yapalım mı?
Gördün mü Osman?
Burada yapılmıyor ki Suat.
Ne?
Birini kaldırdılar önümüzde.
Güzel, takip iyi.
<laughs>
Ha.
Şu bir numaraya,
Şu tam önümüzdeki şeyde.
Aa, burada kaldırıyorlar kırmızıda.
bir numarada araba. Aa, hakikaten beni kaldırıyorlar orada.
Araba var burada, takımını alın.
Ama arabayı alalım.
Bizim işimiz marketle
Bizim de benzin az.
Ben arabayı
baba.
Eğer orada birini kaldırıyorlarsa yol üstü doludur ben diyeyim.
bırakacağım.
Alırız ya, bir şey olmaz.
Ne oluyor öyle?
Nasıl canımız gitti bizim ya?
Benden de var.
Markete mi uğrayacağız?
Durduk yere canımız gitti, gördünüz mü?
Allah.
Siz bilirsiniz.
Uğrayamayız.
Dediğim gibi dolu değil mi arası?
Dolu.
Şey yapalım mı kaptan?
Alabiliriz arabayı ya.
Dia Ching'den gidelim mi?
Soldan gidelim Suat.
Dia Ching. Sağdan Dia Ching.
Tamam, biz seriden almaya çalışıyoruz arabayı.
Gel biz sağdan gidelim ya Suat.
Aynen Dia Ching yapıyoruz biz Osman.
Okay, okay.
Dan Ching pardon.
Para attım Osman arabaya, bir şey alacaksın.
Çok seriden bir.
Ben seni bekliyorum arabada.
Tamam. Bas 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 bas.
Go go go.
Tamam.
Tamam Berkay, hemen çiziyorum kardeşim.
Tamamdır.
Bitrate 3000 değil ya.
<laughs>
Bitrate şu an 6000 arkadaşlar ya.
Hayır. Suat beni alan, benzin bitti.
Benzin bitti. <laughs> Tutmaç bana benzin bitti mavrası da benzin var
Ya.
Ya bu da nasıl takla atılabilir ya?
üstümde. Gel gel, hiç şey yapmayalım. Araba alırız belki zaten. Ya da yolda buluruz.
<laughs>
Berkay kırmızıdan git, kırmızıdan git. Bizimkilere yakın gidelim.
Döndüm döndüm. Baktım da yoldan vazgeçtim hemen.
Tutmaç sen sürsene, ben şu bitrate'e bakayım ya.
Zaten bizimkiler şimdi takla falan atar biliyor musun?
Durman lazım.
Hı. Donarsa geri şey yaparız. Biraz şeyle de ilgili, haritayla da ilgili ya. Çok detaylı yerlerden hızlı geçiyoruz.
Suat yok ya. Ben her şeyi denedim. PUBG'de oluyor ya.
Evet ya, o kaçınılmaz.
Twitch.
Forza'nın şeyle oyunların o detay, aynen çok grafikli yerlerden gittiği zaman böyle detay yerlerden.
Pikselleşiyor yani bazen.
Bak Enshrouded, New World, Forza, PUBG'nin bazı noktaları detaylı.
Aynen oluyor.
Buralarda hep böyle parçalanır görüntü.
Oğlum.
Tutmaç marketi geçtin. Yani bak o kadar heyecanlandım ki.
Ulan
Nerede market?
alana bak ya. Aa, burada var market.
Sarı yol.
Ay market yol üstünde vardı. O da sprey yedi Osman Gil.
<clears throat> Ya başka marketti de orası.
Ama hayır, o başka.
O yüzden değişti.
Ben o gittiğiniz yer riskli.
Tutmaç şimdi.
Ben size söyleyeyim. Alanda olan bir markete gidiyoruz şu an.
Bence o daha safe Suat.
Allah.
Hadi bakalım.
Bir numaradaki markete gidelim.
Enerji yok bende.
O da arabada çıkıyor.
Biz bir araba bulalım ya. Çok tehlikeli şu an.
Ben
Benzin bitiyordu ama düzeldi.
Arkadaki gelsin istiyorsan bize.
<chuckles>
Ha aynen. Aa bu da kapalı araba almış.
gelirim aynen, beni alın buradan. Kurtarın beni.
<laughs>
Çıkarın beni bu cehennemden.
<laughs>
Vay be.
Ne oldu? Ben şoföre geçtim. Hah.
Bak orası safe diyordun ya. Bir git oradan bir araba alsana kardeşim.
Ben de o rahat ol şimdi izle beni.
Helal.
Helikopter geliyor. Bize sağlık lazım ya. Ben direkt enerji çekeceğim oradan.
3 kit, 3 ağrı var bende benzin.
Bir tane içecek attım.
Oy, direkt bastım.
Ben de attım bir tane.
Bir şey ağrı varsa direkt onu basayım. Bir tane onunla yeter.
Ben de attıydım Suat, almadın mı?
İki enerji basmayayım. Yo.
Buggy'nin bagajına attıydım.
Bende yok.
Buggy'nin bagajım var ya.
<laughs> Allah önümde araba gidiyor.
İkisini de bastım. Alana giriyor zaten ya.
Burayı açmamışlar. Suat diğer arabayı da biz alalım.
Bende 450 para var.
Ya.
200 de bende var. Birleştirip alabiliriz. Araba duruyor.
Berkay'da da bir şeyler vardı.
Ben
Paralarınızı araba
Araba içeride.
araba aldım, üstünü Osman'a verdim.
paralara üst araba yatın. Paralara araba yatın.
Arabaya mı?
75 mi çıktı abi ya?
Al 200 attım ben.
75 mi kaldı Osman?
200 attım.
Aynen.
725. Sat.
Satacak bir şeyim de yok benim.
Market sat. Ya şunları.
İleride araba var.
Ha şurada araba geliyor. Şurada araba geliyor. Bak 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 bak.
Nerede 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 nerede?
Kaç param var?
Şura ne?
İşaretledim.
Minibüs de var orada. Minibüs iyi aslında.
Kaç kaldı Suat? Eksik kaç?
Tutmaç.
Heh.
Ben harcamaya başladım. Yetmiyor para.
Tamam o zaman şeye fişek al bari.
Şey yok mu? Ay, fişek yok mu ya? Fişek satılmıyor burada.
Aa, kötü oldu.
Sis aldım.
Mermi satılıyor mu? 9 mm.
Bir enerji daha aldım. Bir enerji daha aldım. Tamam. Vallahi Berkay hiç bakmadım.
Gidelim.
Şu an hazırım.
Gidelim o zaman.
Bak şu an üstümde 4 tane enerji var.
Dur dur, bana yardım edin de şu köfteciyi alayım. Sessiz köfteci.
3 tane var bende de.
Tamam. İsteyene verebilirim. Sonra bakayım ne aldım ben? Ben ne aldım ya? 60. Şunu at gitsin ya.
Devam.
Tamam. Uf, arabamı aldım ben.
Bak sağdan gidebiliriz. Sakın sağdan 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 sağdan. Direkt sağ direkt sağ direkt sağdan.
Arabamı aldım ben.
15 can daha yenilersem şey gelecek.
Kırmızıya doğru sür.
Defansif kalkan gelecek. Berkay alanda biraz dönsene. Şu şey kalkan gelsin üstüme.
Tamam.
Ya zaten her türlü gelir ya.
Ama niye biliyor musunuz? Alana girdiğimizde kalkan tam alana girdiğimizde lazım olacak. Anladınız mı mantığı?
Ne oldu?
Geldiği gibi atayım.
Ne? Görev ne?
Can yenilemesi lazım.
11 can daha yenilersem şu an 91, 9 can. Yavaş yavaş enerji yeniliyor.
Ha, okay.
Girdiğimiz gibi de kalkan atarım etrafa, biliyor musunuz?
Bende var 2 tane ya. Yavaş yavaş gelse bir şey olmaz.
O zaman tamam, o zaman devam ya.
Valla yanımda araba geçiyor.
Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum, hayır.
Vallahi biz bir şey yapamayız Tutmaç.
İki takım size çekiyorum.
Biz bir şey yapamıyoruz bu arada. Pencereden çıkamıyorlar ha.
Sıkamıyoruz da.
Takım bu adam geliyor bana.
Boş ver boş ver. Biz gidelim Berkay, boş ver.
İki kişiler.
Takım.
Devam devam zaten.
Takım iki kişiler. Takım adamı diyor.
Tutmaç niye durdun sen? Tutmaç
Takım.
Yani adam üstüme taş atıyor.
niye durdun?
<laughs>
Ya ne demek üstüme rush atıyor?
Kaçtım kaçtı daha.
Kaçmış, devam devam.
Ama bir
Yere düştü.
Bak.
Yere düştü kalkan. Geri dön.
korkuttum onları biliyor musun? Nasıl?
Abi üstüm boş.
Ya.
Üstüm boştu. Nasıl yere düşebilir ya?
Yo yo, hiçbir şey yok Suat.
Arabada gelmiyor ya bazen.
Allah'ım bir de üstümde 60 tane mermi attım o kadar ya.
Suat.
Sol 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 şey kapalı.
Devam devam, boş ver. Şu alanda bir yer alalım, gözünü seveyim ya.
Olur olur.
<laughs> Benim de 8x'im gitti öyle Suat.
Olur. Vallahi böyle bir şey yok ya. Evet.
Açıldı açıldı, şey açıldı, yol açıldı.
Gidip dağda falan oynayamaz mıyız?
Olur kardeşim.
Yol açıldı.
İşarete kalkanımız varmış zaten. Nere dersen oraya gidelim ya.
İşaretledim işaretledim. Önce 2'ye git Berkay.
Tamam.
Yoldan mı gidiyoruz?
Aynen. 2'den sonra rotasyon belli.
Ya tutmaç geldin, bandajımı bozdun.
Tutmaç.
Çevirdin arabayı.
Sıkıntı yok, düzeltmeye çalışıyorum sizi.
Allah razı olsun kardeşim.
Çok iyi. Çok iyi.
Ya ama ben de şey basıyordum. <laughs> Enerji.
Çok iyi.
Direksiyonu kıramadım.
Tutmaç rotasyon hemen bir git bak bakayım ya, orada var mı birileri? Sen hızlı gidiyorsun.
Tamam, ben de çekilin, otobüsü takip edin.
Bas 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 bas.
76 kişi var bu arada. Harbiden son alana giriyoruz. Allah'ım yarabbim.
Bunlar da durabiliriz ha.
Aynen kalkanımız var, arabamız var. Arabada biraz zayıfız ama.
Nasıl bunlar? Çok fena değil.
Kaptan.
Şura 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 işte şu tepe ya, sol tepe.
Ha aynen kırmızı diyor.
İyi tamam. Adam var, adam var, orada adam var.
Orada adam var, orada adam var.
Adam var, oraya gitme, oraya gitme, şey sıkıyor.
Yo yukarıdan uçaktan sıkmıyor mu? Uçaktan sıkıyor galiba.
Hayır hayır, uçakta da başkası sıktı. Adam var, görüyorum ben
Adam var,
Aa adam
şurada.
Var
varmış tamam.
adam var.
var, adam var direkt.
Tamam devam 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 devam. Sıkıntı yok. Hemen buralarda dursak oynayabilir miyiz? Oynayamayız. Adam var. Devam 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 devam. Doğaçlama doğaçlama.
Orada da mı adam var?
Orada da adam var. Şu eve rush desek.
Ne ben
Direkt kafa atarım Osman. Ama şehir daha iyi gibi ama çıkabilir alan.
Alan çekebilir evet. Berkay oyalan yavaş yavaş git, alan verecek zaten, ona göre bir yere kafa atabiliriz.
Tamam.
Takım ben de ne yapıyorum, dolaşıyorum sen.
Tutma.
Sıkıntı yok. Biz de dolaşıyoruz. Sıkıntı yok.
Biz de
Araba
Bekle bekle bekle
dolaşıyoruz aynen.
var şeyin
Beni
bekle.
önünde.
bekleyin, beni bekleyin.
17 saniye 17 saniye.
Kaptanım bir şey değil mi? Bak buralarda bu tip yerlerde hayatta kalma becerisine sahibiz şu anda.
Evet. <clears throat>
Mesela bak bu tip yerlerde. Çünkü kalkan çağırabiliyoruz.
Aha şurada durabiliriz harbiden.
Aynen kalkan çağırabiliyoruz. İki tane araçlarımız var.
2 numaraya gidiyoruz mu alan verirse?
Şu bir alanı bir versin de bir dakika.
Geldi.
Abi şuraya git.
Oo, güzel.
Kalkanları yardıralım.
Aynen.
Duralım. Arabayı da çekeriz bir yere.
Güzel verdi bu arada biliyor musun?
Geliyorum.
Bizim işimize gelecek şekilde verdi bence.
<clears throat> Aa şu taş maş var, bir şey var.
Arabayı salıyorum. Çeksenize siz park yerine.
Ben aldım.
Tamam.
Ulan bu da çok kabak gibi.
Aa, önümüzdeki taş, önümüzdeki taş. Şu taş, şu taş, şu taş, şu taş.
Bu değil mi?
Ha bu taş olur.
Aynen.
Hemen kalkanlayalım kardeşim sağa solu.
Ben bir tane şu arkama doğru attım.
Şimdi
Bana iki sis versenize kalkan gelecek. İki sis yerden yağmalamam lazım.
Kafanıza dikkat edin, kafanıza
Kendinde sis
bir tane ama
dikkat edin.
varsa yere at, geri al.
geri ben
Oluyor böyle.
Hop.
aldım.
Tutmaç dikkat edin.
He oluyor oluyor.
Tamam tamam. Aha bana da kalkan geldi. O ne lan?
Abi ne kadar kötü geldi Osman bu kalkan.
Harbiden ya.
Buna
Ben bunu şuraya attım biliyor musun?
Attım ben sen de.
arabayla vuracağım ona bir saniye.
Aldım aldım tamam.
Çekilsene. Çekil tutmaç.
Arabaya değiştireyim.
Baş iki sis mi istiyorsun sen?
Yo yo hallettim. Buldum.
Çekil oradan, çekil.
O ne lan?
Abi çok kötü düştü kalkan ya.
Çok iyi.
Onu biraz daha ekleyeceğim.
Şu arabayı da buradan o zaman şöyle çekeyim.
Bas bas bas. Bir fırtla. Okay.
Tamam, sağı kapattı. Bunu da şöyle yapalım. Hatta bunun tekeri giderse terse koyayım. Tamam.
Yok böyle olmadı bu ya.
<clears throat>
Burada bir araba çekmiş maviye.
Bende bir tane daha var. Şu arka tarafa atsam mı acaba?
Aynen, bence Osman şu an atabilirsin yani.
Diğer alanda bekleyebiliriz.
Sislerimizi saklayalım.
Bende de var bir tane.
Aa, biraz daha ileri attım. <clears throat>
Çünkü burada da alan vermezse zaten şanssız, yapacak bir şey yok. Çünkü şu an bu kalkan yetmeyebilir. Biraz daha alalım. Allah arabayı şöyle yapıyorsa aşağı yuvarlanacak yani.
Araba geliyor.
<laughs> Lan gene geldi oraya.
Allah'ım yarabbim.
Oha bu neymiş ya?
Ay ileride ses var.
Araba geliyor, araba geliyor.
Tamam.
Araba kucağımıza geliyor. Arabanın içi boş.
Boş da araba boş ölmüş.
Boş boş yolda ölmüş.
Ulan onu biz alsak mükemmel olurdu ya.
Araba gidiyor.
Sol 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 takım sol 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 sol.
<laughs>
70.
İnmişler.
70.
70.
Ha, tepe sıkıyor takım.
Arkanıza sıkıyor, arkanıza sıkıyor.
Arka tepe sıkıyor. Gördüm tepeyi. İşaretledim tepeyi.
Tepeyi kör ettim.
Oy test.
Berkay düştü. Berkay sis atacağım sana.
Ben...
Tamam.
Ha Berkay sen yukarıdasın. Ben hallediyorum. Berkay'a gidiyorum ben. Siz şey yapın.
Ulaşı onlar mı atıyor?
Okey.
Rush atacaklar yakındakiler.
Aynen. Ya üstte üstte üstte. Bomba at şey önümüzdeki önümüzdeki şey önümüzdeki şey.
Ağacın orada solda.
Bomba attım.
Sol taraf bir sniper yedi.
Birini düşürdüm şeyden.
Okey.
Ya o düşürene bomba attım Suat.
Çok iyi, çok iyi bomba.
Çok iyi bomba.
Abi de öldü.
Sol bir tane sniper yemişti. Güzel, o da gelemez zaten.
Berkay'ı hala kaldırabiliriz sanki.
Ben bu arada bir şey tepe sıkıyor. Tepe sıkıyor, geri döndüm.
Berkay'a smoke atarsak kaldırırız.
Aa beni düşüren öldü bu arada.
Aynen Berkay'a smoke atabilirsek Suat kaldırırız.
Vurdular.
Attım, attım, gitti mi gitti.
Adam mı geldi abi?
Şey sıkıyor, şey sıkıyor, şey sıkıyor. Tepe sıkıyor. Sis var mı? Sis var mı?
Tepe burayı görmüyor.
Berkay'a bir tane attım, ben de bitti şu an.
Tutma sen bana gel.
Bomba geldi.
Bomba geldi size.
Bomba nereden geliyor ya?
Biri daha var. Berkay'ın orada biri daha yaşıyor. Bak şu şeyin arkasında ya.
Evet.
Şu ağaç var ya, ağacın orada mıydı ya?
Bir bomba daha geldi.
Aynen Berkay'ın arka tarafında.
Sol tarafta sis geldi.
Araba patladı. Ya ben arabayı alıp onu şey yapayım mı? Üstüne doğru süreyim mi?
Onu tepe görmüyor mu ya? Alanı da çok kötü attı bu arada ya. Sis var mı? Sis var mı Berkay için?
Bir tane kaldı,
Yok.
Bende var iki tane de.
atıyorum. Bir tane attım ben.
Berkay sana bir gelmeyi deneyeceğim. Takım şey yapıyor musunuz?
Zıplayıp buraya getirebilir misin?
Deneyeceğim.
Ya dur ben gideyim. Dur Suat dur.
Deniyorum. Çıktım yola artık. Çıktım yola.
Tamam tamam.
Direkt kaldırdım ya.
Sis attım Suat. Al sen onları.
Bak drop mu geldi? Hiç bak
Abi o kadar geldik.
Takım.
arkadaşlar bunu arttırmayalım ya.
Takım.
Bekleyin bunu geri düşürelim. Problem oluyor.
Şu işaretimi vurdum bu arada. Arabaya binip oraya da gidebiliriz bak. Orada iki tane araba, bir tane araba var, taş var. Alanın daha ortası.
Tek arabamız var. Tekeli varken. Evet Suat gelirse gidelim bu arada. Suat halletsin.
Geldim, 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 geldim.
Gel gel.
Arka koş, sen de koş.
Berkay koş.
Koştum.
Başka arabamız yok. Ben aldım birini.
Arabaya iki tane sis bıraktım bendeki sislere.
Hı.
İkisini de aldım. Birini yoktu, şunu bırakamam ben biliyorum kendimi.
Birini bırak ya.
Berkay.
Lan bura neymiş böyle?
Osman.
Öyle var.
Kalkan atayım mı? Kalkanım var.
Bir tek bekle. Yok dur, burada duracağız, burada duracağız.
O zaman şu arabayı düzgün park edelim. Şunu.
Takım ben pusmaya gidiyorum. Var mısınız?
Yeah.
Ben pusuya geçiyorum.
Okay, pause.
Sen push, sen push.
Bura pusulmaz.
Ben de kalkan atıyorum. Ben de kalkan atıyorum.
Buraya pusulmaz. Geri döndüm.
Kalkan suda çalışmıyor mu?
Araba geliyor.
Çalışıyormuş.
Pusula ölecek yer yok. Tepemize duracaklar. Takım tepemize durdular.
Evet, tepemize durdu. Evet durdu ama yapacak bir şey yok. Suat çok açıldı sanki.
Ben bunlar bize bakacaklar diye buraya bakmaya geldim.
Şurada.
Geri geliyor. Bu tepe inşallah bize bakmaz ya.
Şu an bakmıyor ama.
Bir şeye ihtiyacı olan var mı? Atayım.
Takım şurada adam koşuyor.
Geldim Osman'a geldim Berkay.
Tepe bakıyor bize.
Neresi sıkıyor şu an anlayamadım. Takım diğerlerinin dikkatini çekmeyin. Bizim derdimiz bize yetiyor. Bak şu tepeye <laughs> sağa sola rastgele yerleri sıkmayalım yani. Şöyle bakayım.
Tepe de bize sıkıyor Osman.
Şurası bize sıkıyor şu mavi.
Taş taş. Taş sıkıyor Osman.
Sarı. Sarı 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 takım sarı. Sarı da bize sıkıyor.
Tamam.
Okay.
Eyvah eyvah.
Geçti o.
Sıkıntı.
Unutturmamız lazım biraz burada.
Enerji lazım bize.
Ben atayım gel. Attım buraya.
Tepe de sıkıyor tepe.
Alamıyorum Berkay, arabanın dibinde alamıyorum.
Ya ben şu taşa gitsem ne olur?
Geç al geç al.
Arka sana sıkıyor.
Ya takım benim önümde, benim önümde bir. Benim önümdeler.
Yakın mı? Şurada.
Bakın şuraya indi, maviye indiler tepedekiler.
Aynen. Çok kötü kaldı.
Düşürdüm beni. Şu taşta. Osman yeşilde adam var. Bir tane düşürdüm.
Bomba atıyorum oraya.
Şuradan adam gelirse bu
Görüyorum da.
Yeşilde adam.
arada çok kötü kaldık ya.
Düşürdüm. Şurada.
Arkayı bitirsek aslında çok rahatız da işte.
Ben de düşürdüm birini. Bir tane kaldı orada.
Sağdan bir sıkıyor.
Sağda var. Sağda var.
Tepeye yaklaşacak.
O yeşil taşta hala adam var.
Havan geliyor. Eyvah. Ha yok, işaret şeyi ya. Kalkan.
Solu bir daha düşürdüm.
Yeşil taşta hala adam görüyorum.
Takım tepe sarıya oynayacak bu arada. Sarıya dikkat. Havada vurdu.
Gaz kapanıyor sağda Suat. O tarafa bakabilirsin.
Tamam.
Arka sıkıyor buraya.
Bak şu M4 sesi var ya. Kapanıyor bak.
Şurada.
Onlar gelecekler. Full gelecekler.
Ekinlere güveniyorum bakalım. Yapacak bir şey yok. Ekinlere güveneceğiz.
Arabaya bindiler geliyorlar.
Takım biraz unutturabiliriz.
Koşuyorlar bak Suat.
Biraz ama sarı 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 tarafına odaklan. Sarı tarafında ses geliyor.
Düşürdüm solu.
Sarıya bakıyorum ha. Allah'ım abi her yerden görünüyoruz şu an, biliyor musun? Her yer tam ortada kaldık ya. Bir şey değil mi? Bak şuraya, şurada bir kişi olabilir. Dikkat edin. Sarıya dikkat edin.
Suat şey atacağım bekle.
Bak bir tane, bak bir iki tane daha arabamız olsa 10 numara tutacağız burayı ama şey eksimiz var. Araç eksimiz var. Kit varsa kit enerji ne varsa ne varsa tutma.
Yaparız bu arada alandayız. Kitim var.
Hiçbir şeyim yok.
Kit enerji yok, kit var. Kit var atacağım.
Hiçbir şey yok. Bandaja bile razıyım şu an.
Sana kit ve bandaj atacağım.
Arabanın oradakini aldınız mı?
Aldım aldım aldım. At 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 at.
Solu aldım.
Attım.
Git buradan, git git git, bomba yemeyelim.
Şu sol tarafta kesin adam var. İşte sağ üstte var ya.
Sağ tepemiz sıkıntı.
Arabayı üstü önümüze çekmemiz lazım sanki.
Sol bir yedi.
Aynen takım şunları.
Ha sağımız açılmış, sağımız açılmış.
Burada. Aynen sağ kesin siz, ben soldayım.
Takım sola aracı çekebilirsiniz bak. Sola ileri alıp aracı çekebilirsiniz.
Sağa düşürdüm.
Çok güzelsiniz lan.
Sol bitti, sol bitti.
Sağdan bir düşürdüm.
Bir tanesi sis attılar oraya.
Çekil Suat, ezmeyeyim Suat.
İçecek var mı?
Sıfır. Allah yanlışa değindim.
Birebirim ben. Ha
Benim düşürdüğüm
İçecek yok Osman'ım.
burada bir tane
Hakan koşuyor koşuyor
Aa sağ çıktı.
Sağ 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 sağ.
kaldırıyor kaldırıyor. Helal.
candayım ben.
Ben de candayım.
Bir
Bir
Düştü helal.
düştü.
tane kaldı sadece.
Helalsin. Onu aa, koşuyor koşuyor koşuyor. Helal.
Öteki de düştü.
Çok güzel.
Tamam bir kaldı, bir kaldı.
Canı az onun, canı az. Vurdum biraz.
Takım arabayla üstüne girip kaç, son kişi mi? Son kişi mi?
Son
Son son son.
Son kişi.
son son ezdim eziyor. Ezin lan.
Gel lan buraya.
Helal.
Nasıl lan?
Nerede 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 nerede? Bir kişi daha var.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Aşağıda aşağıda.
Ben de
Aşağı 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 şurada
Aşağıda.
bana bırak.
işaretim.
Çekil Osman oradan.
Utku Utku.
Çekil.
İşaretim de.
Helal.
Allah ya.
İki tane vurdu.
Giderken ya, yalnız giderken Osman'ı çarpçı dedi.
Tutmaç beni de alsana.
Abi bana bir vurdu, ben uçtum.
Ne?
Nereye gitti var ya.
Yani yok 9 kill almışsın Osman, yok şov yapmışsın, umurumda değil yani. Ezer geçerim. <laughs>
<chuckles>
Ama bakın. Başlığa bakın. Ne dedik? Bugün hissediyoruz dedik. Bugün bir birincilik gelecek dedik. Hemen dur bir müziği açalım.
Eforsuz.
<laughs> Nasıl?
Evet. Osman 9 kill. Totalde 11, 13, 15. Kişi başı yaklaşık 5 kill'imiz var ortalamayı alınca.
<chuckles>
Yani gayet güzel.
Ay, inanılmaz saçma oyundu ya.
<laughs> Saçma sapan bir oyun harbiden. <laughs> Ama güzel, güzel. Takımın mücadelesi çok iyiydi.